Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hemen altta bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca altta bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bugünkü modelim gerçekten çok güzel bir model. Gül kurusu bir rengi anlatacağım. Şöyle kumaşımın rengini göstereyim. Hemen arkadaşlar şöyle ip numaralarımı da göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu iplerden de almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Hemen arkadaşlar şöyle iplerimi aldım. Bakın. Buradan zürafamı hazırlamıştım arkadaşlar. Dediğim gibi zürafalarımı bakın. Bu bana bakan yönü, bu da arka yönü. Şu şekilde kıvırıyorum ben. Bu şekilde kıvıraraktan böyle zürafalarımı çekiyorum. Bu benim model bezim arkadaşlar. Hemen buradan biraz yapmıştım. Buraya geliyorum. Bir tane zürafa yaptım. Zürafamın iç kısmına düğüm attım ve hemen yanındaki zürafadan indirdim. Bu şekilde. Burada hemen buraya iki tane boş zürafa yapacağım. Bir ve iki. Buradan bir tane atlıyorum ve ikinciye bakın. Şurası boş oluyor. Buradaki yuvaya şimdi zürafa pırpır yapacağım. Buradan geldim. Boyutu bu şekilde olacak. Eşit bir şekilde yapmak istiyorsanız ilk önce şu ip, ipinizin biraz gergin olması gerekiyor arkadaşlar. Pırpırların dönmemesi için. Hemen buradan bakın parmağımla bu şekilde boyutunu ayarladım. Şuradan iki parmağımın arasına düğümümü çektim. Bakın pırpırım hiç dönmüyor. Bu şekilde yaparsanız pırpırlarınız hiçbir zaman dönmez arkadaşlar. Bakın. Önemli olan düğümü atarken parmağınızla da bu şekilde parmak ütüsü yapmak. dört beş, şuradan kenardan bakın düzeltiyorum. altı ve kenardan düzelttim. Bu şekilde pırpırlarımız dönmüyor arkadaşlar. Hemen şu dip kısmından indiriyorum. yedi tane pırpır yaptık arkadaşlar. Şuradan kenardan indirdim. iki tane daha boş zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde minik, bunlara fil dişi deniliyor arkadaşlar. Bu şekilde minik fil dişlerimizi yapıyoruz. Buraya altı tane bu şekilde fil dişi yapacağım. Hemen arkadaşlar bu kısmı ben arkada tamamlayıp geliyorum. Tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın alt kısmını bu şekilde tamamladım. Hemen buraya geliyorum. Şuradan arkadaşlar bir tane düğüm atıyorum bakın. En son pırpırımdan buraya pırpır yapacağım. Bir, şuradan ipimi kestim. İki tane pırpırımı bakın bu şekilde aldım ve buraya minik bir yaprak yapıyorum. Burayı boş geçiyorum. Buradan ipimi hiç kesmeden arkadaşlar bu işlemi yapabilirim. İsterseniz siz kesebilirsiniz de. Bir, hemen şuradan Bu şekilde topladım. Birleştirdim. Bu bizim yapraklarımız oluyor arkadaşlar. Hemen şuradan da bir tane pırpır yapıyorum. İkisini topluyorum. Bu şekilde kesmeden hemen diğerinin yanından buradan kestim. Buradan da topluyorum arkadaşlar. Yeşil yaprakları bu kadar basit ve çok güzel oluyor arkadaşlar. Hemen buradan tek tek şu kısımda kestim. Yapraklarımız, parmağımızla biraz düzeltelim. Yapraklarımız bu şekilde arkadaşlar. Hemen ben diğer renklerimi de ayarlayıp iç kısmını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bakın yeşil pırpırlarımı da tamamladım bu şekilde. Hemen şuradan bu rengimle çalışmak istiyorum. Bakın buraya bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Şuradan kolay olsun diye şunu aldım. Bir tane Bu boyutta pırpırımı yaptım. Ben bu kalan ipimi de şöyle pırpırımın çevresinden doladım ve buraya bir düğüm daha atıyorum. Uç kısmına. Düğümümü attım ve buraya minik pırpırlar yapacağım. Bir, iki, hemen şu kenardaki arkadaşlar şu ipimi kesmek istiyorum ve buraya bir tane daha pırpır yapacağım. Aynı eşit bir boyda. Bakın bu boyda. Ben şu dip kısmından kestim. Geliyorum şu kısma. Bir tık ipimizi biraz bırakalım. Şöyle şunu şuradan aldım. Pırpırımı daha kolay yapabilmek için. Hemen bir tane bu boyutta şuradan pırpırımı yaptım. Şu kalan ipimi çevresinden kıvradım. Buradan bir tane düğüm atıyorum. Şurada ip kesintisi olmasın arkadaşlar. Bunu o görüntüyü görmemek için ben bu şekilde yapıyorum. Ama siz isterseniz de şu alt kısımdan hemen kesebilirsiniz.
iki ve şuradan üç. Evet. Şurada sıfır bakın. Ay bakar mısınız? Ne kadar tatlı oldu ya. Çok güzel. Hemen son çiçeğimi de yapıyorum. Buradan ha, şunu aldım. Şu kısımdan buraya üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve şu kısımdan üç. Arkadaşlar şunu da keselim. Ya ben bayıldım ya. Çok tatlı oldu. Şuna bakar mısınız? Şu kısmı biraz daha düzeltelim. Hemen arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Oldukça yavaş anlatmaya çalıştım. Çünkü yeni başlayan arkadaşlar gerçekten böyle modeller yapabilirsiniz. Çok basit bunlar. Şöyle. Buraya ütü yaparken arkadaşlar şu çiçeklerinizi düzeltin. Üst üste gelmesin. Şöyle ayıraraktan ütünün hafif buharıyla şöyle yaparsanız bu model asla bozulmaz arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Hemen ben diğer renklerini tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Daha önce bunun aynı bu şekilde sadece şu kısımlara değişik bir model tasarlamıştım yine. O da çok sevilmişti arkadaşlar. Bunu da bugün bu şekilde yapmak istedim. Gerçekten çok tatlı ve güzel oldu. Kendim uyarladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından. Yeni başlayan arkadaşlar yapabilir. Gerçekten çokça da sipariş alınabilecek bir model arkadaşlar. Ama bir tık uğraştırıcı gerçekten şu Küçük şeyler gerçekten çok uğraştırıcı. O yüzden fiyat konusunda da iki üç kere yapın, deneyin, ona göre fiyatınıza karar verin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim buydu. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız da ayrıca çok mutlu olurum. Alttaki zil butonunu aktif hale getirirseniz paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.